Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Demirtaş Barajı'nın oradayız. Bir video çekeceğiz. Kendi aramızda bir challenge tarzı yine bir şey yaptık.
Çöplükteyiz.
Arkamızda gördüğünüz ağaca sırayla üçümüz asılacağız. Bize gelen sorularla, gelen sorulara göre yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Aşağı indikçe ilk inen diğerlerine acı çektirecek. Zaten sona kalan Pert.
Doğru konuşuyor musun?
Sabahın yedisinde geldik buraya gerizekalı gibi.
Bu da konuk oyuncumuz Tayyip.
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 Tekin.
Altay Tekin pardon. Altay Tekin. Altay Tankı olur kendisi.
İsmin Altay mı oldu senin? Ne zamandan beri?
Kimliği göstereyim mi? <laughs>
Göstermene gerek yok. Ben seni Tayyip diye tanıyorum.
Yok ben Altay oğlum.
Kimliğini hemen göster arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
Polis bile Altay
Instagram kaçsınlar.
yavaştan videoya geçelim.
bilir amına koyayım.
Tamam.
Şeye bağlı.
Oğlum bu elimizi çok akar bak ha, ben nasıl tutunacağım?
Evet, yavaştan bağlama şeyine geçtik.
Sövme anama sövme.
Sıkıyorum böyle bak.
Sık sık sık.
Dur dur dur. Bekle. Ne yapıyorsun?
Ayaklarım acıyor.
Çok mu acıyor?
Acıyor vallahi.
Oğlum ters ayaklarından kaldırman lazım
Hadi oğlum çekin.
Oh.
Yusuf.
Oğlum.
Amuda kalksana şu ağacın burada.
Oradan kaldırmam, buradan
Oğlum.
Acıyor ama.
kaldıracağım.
Sırtı yere gelecek.
Aa, acıyor oğlum.
Heh.
Gel gel. Amuda kaldır ağaçta. Ağaçta amuda kaldır.
Acıyor acıyor.
Ağaçta amuda kaldır.
Tamam.
Götüm götüm gözükecek. Kapatıyorum.
Cebri'yle polisi bir arasana.
Kapat, bağla. İçine içine
Yarrak.
Dur bir dakika, eşofman içime sokalım.
sokarız eşofmanı. Dur.
Bir dakika indir. Valla sokayım mı ben?
Bir dakika dur.
Aa! Acıyor lan.
Olay ne biliyor musun arkadaşlar? Şöyle bebek gibi kavrayacağım böyle. Havaya kaldıracağım, umuda kaldıracağım.
Tamam tamam.
Ayakları boşa çıksın.
Heh.
Heh, kaldır o şekilde.
Yavrum.
Heh.
Kaldır.
Acıyor bak acıyor.
Kaldır.
Asıl.
Yukarı kaldır Tayyip.
<laughs> Kaldır. Dur sen çek Efe.
Acıyor.
Hadi bir, iki, üç, bir.
Yusuf bana tutunma.
Çek çek çek. Bir, iki.
Tamam tamam tamam.
Biraz daha, biraz daha. Biraz daha.
Tamam yeter.
Biraz.
Ben yeter.
Bir, iki, üç.
Üç.
Tamam.
Çek çek.
Bekleyin.
Tamam yeter. Bağla şimdi oraya.
Bacaklarım çok acıyor. Oh.
Dur, dur
Selam.
Bekleyin biraz sabitleyelim dur.
gülme.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve lütfen like atmayı unutmayın. Aa, ah, acıyor oğlum.
Dur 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 bekle. Bırakıyorum yavaş yavaş.
Ah.
Dur dur. İyi misin lan?
Acıyor oğlum, çok acıyor lan.
Bağla şu şekilde. Tayyip yardım et.
Tayyip tut.
Tut öyle. Heh.
Acıyor mu hala?
Bak tut tut, sıkı tut. Sıkı tut.
Acıyor mu hala?
Tayyip sakın salma.
Tamam tamam. Çekiyor bak.
Sık ellerini sık.
Doğukan. Ne?
Şu şekilde Tayyip.
Bir daha bana yazma, tamam mı?
<laughs> Kanka benim de.
Tayyip bana bak, bana şu şekilde yapacaksınız.
Tamam be kanka be. Ah.
Ay elin.
Görüyorsun değil mi?
Bak böyle kurtulur.
Yok kurtulamaz.
Nasıl bir tuzağa düştük görüyorsunuz değil mi?
Buradan da at, atacağız. Bak alttan da geçireceğim böyle.
Ayağın ağrıyor mu abicim?
Ağrıyor, çok ağrıyor. Onlar için bunları yakacağım.
Bak bu kurtulacak bak. Çok sert sıkın.
Yok tutuyorum tutuyorum.
Yaslayın ağaca.
Ben, ben, ben olacağım biliyordum. Ben nereden geldim ki?
Ha yasla ağaca.
Çevir şöyle.
Ha, naz
Tamam.
Şöyle çevir, şöyle çevir.
yapma.
Lan maske bana.
Böyle dik olur oğlum, böyle olmaz.
Evet. Plan tıkır tıkır işledi. Yusuf'u ağlattık önce bir. Yavaştan. Bilerek ağladı.
Sert tut, sert.
Kışkırtma yapılacağını anladı, ondan ağladı.
Tayyip sert tutsana ha şöyle.
Ama artık kurtuluşu yok değil mi?
Kaçamaz zaten oğlum.
Değil mi?
Alttan da geç şöyle bak.
He?
Aga bak ben bir dakika bak.
Boşluk bırakarak ha.
Ben söyleyeyim mi? Bak acıyor Tayyip. Bak Tayyip bak.
Sık oğlum ya, sık.
Tamam tamam.
Salaksa Doğukan.
Tamam kaçamaz oğlum zaten.
Acıyor diyorum yeter de bak.
Oğlum zaten kurtulamıyor.
Zaten ellerim bağlı, ayaklarım bağlı, geri zekalılar. Bastırmanın bir manası yok.
Evet.
Bak acıyor Tayyip. Bak şuraları biraz sana acıyor diyorum.
Tamam bir şey yapma. Vallahi bir şey yapma.
Bak seni öldüreceğim.
Oğlum sus lan, sus.
Bir şey yapma.
Sus.
Kulağım çınladı. Bak ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Olayın asıl kahramanı burada. He?
He?
Oo!
Hadi kes kes hadi.
Bak işe gideceğim oğlum.
Kaç numara istiyorsun?
Bak işe gideceğim, zamanım yok.
Kaç numara istiyorsun?
Bak böyle işe gidemem. Bak.
Vururuz be ya sıfıra komple.
Kaç numara istiyorsun?
Al.
Tayyip
Tayyip şu ellerini tut aga.
Kaç istiyorsun?
sağ sağ tutma.
Kaç istiyorsun?
Efe yapma.
Sakın bırakma ellerini.
Bak işe gideceğim.
Kaç numara istiyorsun?
Bak sen voleybola falan gideceksin. İlla bak illa kışkırtma olmasına gerek yok.
Numarayı söyle. Numarayı söyle.
Ben seni normal yakalar yaparım.
Numarayı söyle.
Bak ne olursa olsun
Numarayı söyle.
Kaç numara?
yaparım.
Numarayı söyle.
Kaç numara?
Ben sana söylüyorum. Ben şimdiden söylüyorum.
Numarayı söyle.
Ne olursa olsun yapacağım. Bak istediğiniz kavgayı çıkartın.
Numarayı söyle, ağlama. Ne oldu hani saç senin için sıkıntı değildi?
Ha.
Aa, o akşam öyle diyordu.
Saçımı keserseniz hiçbir şey olmaz.
Bak şimdi.
Ben giderim. Hadi.
Bak şimdi. Bak ben işe gideceğim ama.
Bak o elini kurtarırsa siker belamızı.
Hadi.
İşe gideceğim.
Hadi.
Vur oğlum direkt vur ya,
İşe gideceğim ama. Bak yapma.
Vur vur
Bak
ağlamasın oğlum.
acı.
işe gideceğim. Başka bir şey yapın. İşe gideceğim.
Ben nasıl vuruyoruz? Nereden çalıştırıyoruz?
Şöyle.
Ya işe gideceğim kardeşim.
Otuştan.
Buradan mı?
Kardeşim işe gideceğim işe. Bak aga yapmayın.
Hadi gel.
Aga yapmayın. İşe gideceğim. Doğukan.
Haydi, haydi.
Bak aga nasıl gideceğim işe? Doğukan başka bir şey yapın. Bak Doğukan.
Haydi. Haydi.
Şurada nereden vurayım?
Bak Doğukan berbere gidemem.
Ortadan gir, ortadan gir.
Doğukan berbere gidemem. Doğukan. Elimi bırak.
Ben bunlardan.
Bırak ellerimi.
Sakın
Evet, beş
Tamam.
bırakma, sakın bırakma.
numara. Haydi.
Ya, yavaş.
Acıma sakın. Şöyle ortadan yap, ortadan.
Evet. Evet.
Üstüme gelmesin. Yere at bari.
Lan Zeyn Malik oldu. Haydi.
Yere at yere yere. Üstüme atma yere at. İşe gideceğim.
Şuradan bak. Oğlum şuradan girsene. Gir oradan ha. Ha şöyle ya. Kes kes iyi kes. Ben şuradan bir şeyler alıp geleyim ya.
Bak kaç numara? Bak sıfır gibi bir şey sesin.
Al bak yazıyor. Bak beş. Bak beş numara.
Adamız nerede bizim ya?
A'da nereye yapacaksın? Nereye yapacaksın?
Üç numara değil mi o ya? He?
Nereye yapacaksın?
beş beş beş.
Öyle bir şey yapma. Bak kaşıma maşıma yapma. Seni harbiden öldürürüm. Bak ben sana söylüyorum.
İstediğim yere yaparım. Sana mı soracağım?
İstediğin yer... Bak.
Tamam bana abi de.
Ha, abi. Her şeyimsin sen benim.
Çok basit oldu ya.
Oğlum bizi öv.
Vallahi başka şeyler söyleme.
Biraz bizi öv.
Tamam ben zaten bak ben zaten
Bize bizi
Şöyle yanağını açar mısın?
Hoca küfür etti.
Bir kesme atacağım.
at.
Birazcık daha tehdit mehdit ediyor.
Oğlum kesme atacağım, kesme.
bize kötü.
Oğlum suratını öyle yapma ya. Midem bulanıyor biliyor musun? <laughs> Olmuyor yani. Suratına kesme aç, kaşını götürürüm valla. Dur atamıyorum ya.
Yaptım tamam.
Heh.
Acıyor mu şu an?
Oğlum kendini kurtarmaya çalışma.
Bak oğlum kaşıma başıma kadar.
Gel buraya.
Bak harbi s*** ha.
Sana o zaman sabit dur.
Bak Tayyip sıkı dur.
Kaşıma başıma.
O zaman sabit dur o zaman.
Sıkı dur. Sıkı dur Tayyip. Sık lan sık sık sık.
Sık sık sık.
Yusuf aga şu elinden tutsana sen diğer elinden. Diğer elini diğer elini. Heh. Tut diğer elini.
Ver onu da bana.
Döndür ipi etrafından hemen bir kişi.
Tamam ben tutuyorum.
Bak tükürmeyeceksen yanına geleceğim.
Tamam gel.
Tükürsen ağzına balgam atarım söylüyorum.
Beni yalnız bırakma, benimle sohbet et.
Tamam. Ne haber aga?
Sen abi.
Saçların çok güzel oldu ha.
Teşekkür ederim. Bu arada çok uzatmayalım da.
Niye?
Ben beraber gideyim. İşte ben böyle gidersem kötü olur.
Bana ne?
Oğlum zaten beşe vuracağım ben seni.
Bana ne?
Bak çabuk olun bu arada. Ciddi söylüyorum bak. Ben eğer işe geç kalırsam bak bak.
Bize ne?
Aga.
Oğlum saat daha on lan.
Tamam.
Tamam.
Hemen dereye sokacağız seni. <laughs> Merak etme.
Aga. Senin saçına bir vuracağım.
Ağlama.
Ya bak seninle çok kötü oluruz. Seninle çok kötü oluruz.
Ağlama.
Ben sana söylüyorum.
Ağlama.
Ben sana söylüyorum.
Ağlama.
Bana ne vuruyorsun lan sen? Bana ne vuruyorsun lan sen? Bana ne vuruyorsun lan sen? Ya benim şeylerim nerede?
Hadi oğlum hadi hadi.
Malzemelerim nerede?
Tayyip. Bileğime doğru ittir, ben sana canım acımasın.
Bak izle.
İyi mi? İyi sağ ol.
<laughs> Oğlum çok kötü yaptın.
Suratıma vurma bak. Burnuma vurma. Bak kanar manar. Bak ben aga insan gibi söylüyorum. Yüzüme sür. Tamam kafama sür ama tamam öyle
<laughs>
Bana ne oğlum?
yap.
Hadi tıraş.
Bana ne lan?
<laughs> Damat tıraşı.
Sen sert vuruyor oğlum o. O sana yakışan şaka yapıyorum ben. Bak göreceğiz. Göreceğiz. Sen sert vuruyorsun bak. Do dozunu kaçırıyorsun. Sen eğer olursan senin kafana bu ağacı sürterim. Bak ben sana söylüyorum. Bak gözüme geldi.
Bir dakika.
Ya gözüme niye sürüyorsun aga?
Bana ne oğlum ya?
Yüzüme sür ya. Göz, önümü göremiyorum. Ne anlamı kaldı ben bu işin? Kör oldum oğlum.
Ağzını tıkayım mı şöyle?
Bak sert vuruyorsun. Sert vuruyorsun bak sert sert.
Yavaş. Bak. E.
Sert vuruyorsun bak. Sert vuruyorsun. Bak sert vuruyorsun, seni geberteceğim bak ha.
Tamam. Tamam bir dakika ağzını kapat. Ağzını kapat.
Niye sert vuruyorsun oğlum? Gerizekalı mısın sen?
Ağzını kapat.
Sert niye vuruyorsun oğlum?
Ağzını kapat.
Bak sert vuruyorsun.
<laughs> Ağzını.
Bak sert vuruyorsun bak.
Ağzını kapat.
Bak aga uyarıyorum sonradan bak deme bak Yusuf böyle böyle yapıyor bak.
Ağzını. Geçen videoda hatırlarsanız arkadaşlar bize hayvan gibi bunlardan yedirtmişti.
Aynen ağlıyorduk en son.
Kendisi yememişti. Ee, ben hıncımı almaz mıyım?
Aynen ben bir gün fenalık geçirdim hatta.
Aç ağzını.
Elini çek Tayyip.
Bir şey yapmıyorum oğlum ben.
Ağzını aç. Evet. Şimdi ben buna tokat atmayayım da
Al bir tane.
İşte.
ne yapayım?
Aa, bugün bitmez ya.
Sert vuruyorsun sen.
Ya yavaş vurdum sen de iyi, iyi alışma.
Sen hep sert vuruyorsun bak.
Bak sert nedir?
Bak bak sert vurdun.
<laughs> Sert nedir biliyor musun?
Nedir?
Bak budur bak. Budur.
Ha, mesela sert.
Yavaş, yavaş budur.
Tamam. Bak bu da sert. Canım yakıyor çünkü, anladın mı?
Bak sen sert görmemişsin.
Bana göre benim canım yakan her şey bana serttir, tamam mı?
Nerede? Biberi ver, biberi ver. Aç ağzını.
Acıyor lan.
Ağlama, ağlama. Bir dakika. Heh, yedir. Açacak açacak şimdi bekle.
Ver, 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 ver.
Aa. Hepsi eve al.
Aa!
Bir eline burnunu tıka bir eline şey yedir.
Köpüklü köpüklü.
Bir eline burnunu tıka bir eline yedir.
Burnu kayıyor oğlum.
Ve e, her yeri kayıyor.
Yasla yasla. Yasla yasla.
Böyle şey yaptı da kim yapmak isterse artık.
Oğlum su yok, su yok.
Ya sanki yıllardır duş almıyorsun. Ah!
İçime latin ah! Ah! Tam yüzümü silse silse. Silsene aga yüzümü.
Tamam kafanı kaldırma, bekle siliyoruz işte. Şu acıdan bir tane atar mısın?
Bir tane mi?
Evet.
Yemin ederim bir tane daha açacağım.
Bir tane.
Yoksa uğraştırırım. Anladım, canımı yakarsınız.
Tamam, bir tane.
Suratına sürerim.
Ben size onu misli misli yaparım.
Bak.
Şişeleri bırakmayalım.
Ama bak aga.
Hepsini ye, hepsini. Bekle. Dur. Versene bir tane daha.
Bak tükürüyorsun. Saylanmaz. Saylanmaz diye benim de ağzımı bozdun ya. Türkçeyi unuttun.
Ben bir tane verecektim ona.
He tamam bir tane büyük vereyim o zaman, bekle.
Gözlerim yanıyor aga. Kur'an çarpsın gözlerim yanıyor bak acıdan.
Bak. Şimdi sen hak, hak ediyorsun ama.
<laughs>
Şu suratını temizlesene.
Bak yüzümü sildim. Gözümü sildim. Gözümü sildim. Aga nerede mi sileceğim?
Tamam bekle, gözünü ben silerim.
Aa, acı var oğlum benim. Ne yapıyorsun? Geri zekalı. Ne yapıyorsun?
Acımıyor, yalan atma ya. İyi misin şu an?
Yanıyorum Allah'ım.
Şu an iyi misin kötü müsün?
Kötü.
O zaman biraz daha kötü ol.
Geçen videoda bize dalga geçiyordu. Yok işte o kadar acı değildir ya, abartmayın ya bilmem ne.
Aga gözümü silebiliyor musun ya?
Daha bir tane yedi.
Hangi gözünü?
Ben yedi tane yedim.
Ya el bak eli acı. Ya sen salak mısın oğlum?
Lan gözünü siliyorum.
Sen salak mısın?
Nasıl sileyim gözünü?
Elin acıyor sen geliyorsun gözüme sokuyorsun. Geri zekalı mısın?
Gel şöyle şunu da sileyim o zaman.
Bak! Çok acıyor ben.
<laughs> Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Acı değildi oğlum.
Allah'ım yardım et.
Hani bir şey olmazdı.
Allah yardım.
Hani bir şey olmazdı.
Aga su falan alsanız aga siz ölelim mi burada?
Getiriyor oğlum, adam su getiriyor.
Oğlum videoda ne diyordu?
Su içmek yok.
Ölmezsin oğlum. Hayır ölmezsin diyordu ya bir ara.
Su içmek yok. Evet.
Ölmezsin oğlum. Ölür müsün şu an?
Sen de ölmez.
Ölür müsün?
Aga ne olur aga bak kafamı cama vuruyorum bak şimdi.
Vur oğlum.
Haydi.
Ağzını köpük sıkayım mı?
Allah Allah.
Acıyor aga çok acıyor aga.
Ağzına köpük sıkayım mı?
Sus, ağlama be.
Acıyor! Bak oğlum.
Ağlama.
Senin de bak. Senin de. Senin de.
Ağlama.
Koyacağım. Bak.
Ağlama.
Hadi.
Ağlama. Gel lan buraya.
Çık onu. Buradan bir çocuk. Bak. Bak sizin pillerinizi. Pillerinizi. Bak.
Ağlama lan.
Beni hay
Ağlama, ağlama.
Kafasını vuruyor arkaya.
beni hayatımda bu kadar sinirlenmiş olmamıştı. Sizin til... Bak sizin til... Bak ben sana göstereyim Efe ağlamayı.
Ağlama. Ağlama, ağlama, ağlama.
Ben sana göstereceğim ağlamayı.
Göster lan.
Ben sana göster. Oğlum bak.
Hadi.
Beğeni atmazlarsa böyle peçetesiz geliriz işte, yapacak bir şey yok.
Tayyip getirecek de su. Bekle, şurada var mı ya?
Biz Tayyip'i niye bekliyoruz ki oğlum? Bize ne sudan ya?
Gözüm acıyor, gözüm çok acıyor.
Su getirecek oğlum.
Bize ne yani? Ya Çoban abi geldi de bize bir arbede yaşandı arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık.
Yusuf keçilerden boynuz yedi.
Evet. Yusuf hala ağlıyor harbi.
Hale bak, bitik. Bitti ya, bitti ya bak.
<laughs>
Ayaklarım titriyor. Bak ne yapıyorsun? Bak hala yapıyorsunuz bak.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Ya şu videoyu kapat.
Niye ağlıyorsun?
Süper oldu.
Bak sert vuruyorsun sert.
Tamam.
Hayvan gibi vurma.
Ama ağlama.
Süper oldu. Süper oldu. Saçları çok iyi oldu.
Sen nasıl işe gideceksin şimdi?
Saçları çok iyi oldu.
Ya senin ama.
<laughs> Sen nasıl işe gideceksin şimdi ha?
Evet arkadaşlar, Yusuf'un son hali. Kaldır lan kafanı, kaldır lan kafanı.
Kafanı kaldır lan.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.